Bolu'nun Gerede ilçesinde yapımı tamamlanan Beşiktaş Junior Kulüp Kamp Tesisi açılışına katılan Kulüp Başkanı Fikret Orman, açılışın ardından basın mensuplarının gündeme dair sorularını yanıtladı.
Sezon başında söylediklerimizi uyguladık. Esasında ben her şeyi çok açıklıkla kamuoyuyla paylaşıyorum. Sezon başında da şöyle bir şey söylemiştik. Hem e, <clears throat> federasyonun almış olduğu bu e, lisans talimatnamesi kulüplerin mali disiplin içerisine girmesini gerektiriyor. Bana sakın sormayın başka kulüpler ne yapıyor, o onların problemi. Ben kendi kurumumdan bahsediyorum. İkincisi, Beşiktaş'la alakalı da benimle beraber olan yönetimin tek tenkit edilebilecek noktasının e, bu finansal yapıyla alakalı çok konuşuluyor. Hatta biliyorsunuz stadın önüne geliyorlar, işte finansımız böyle diye konuşuyorlar. E, biz de o zaman da açıkladım. Takımın e, yaş ortalamasını indireceğiz. Hedefi olmayan oyuncularla ayrılacağız ve e, takımın maliyetini aşağı çekeceğiz diye. Yaş ortalamamızı ortalama dört yaş civarında azaltmış vaziyetteyiz. Ve e, maliyetimiz de yaklaşık olarak takım maliyetini e, yaklaşık olarak yirmi yirmi beş milyon euro aşağı çekmiş vaziyetteyiz. E, genç oyuncular aldık. Hedefi olan oyuncular aldık. İyi bir transfer dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. yedi tane oyuncu transfer ettik. E, zaten e, onun için de e, başarılı olduğunu düşünüyorum.
Orman takımdan ayrılan Ricardo Quaresma'nın ayrılmayı kendisinin istediğini ve Quaresma ile görüşme yapmadığını açıkladı.
Quaresma ile alakalı da ben bir görüşme yapmadım. Quaresma devre arası e, ikinci başkanımız Serdal Adalı'nın evine gitmiş. Ve Serdal Adalı da başkanımız da burada. Yanında da tercüman da var. E, e, İstanbul'da karısının mutlu olmadığını ve ayrılmak istediğini ve e, bir bonservis bedeli istemeden kendisinin ayrılması istediğini ifade etmiş. Herhalde oralarda bir galiba Arabistan'dan bir teklifler vardı. Biz de olur, yardımcı oluruz dedik. Fakat o teklif e, şeye ulaşmayınca, e, ne derler, sonuçlarına ulaşmayınca e, kalma kararı verdi. Kalma kararı vermeden evvel bir ihtarname yollamıştı alacaklarıyla alakalı, onu ödemiştik. Sonra kalma kararı verdikten sonra bir daha yolladı, onu da ödedik. Sonra Mayıs ayı geldi, tam lig bitince bir daha yolladı, onu da ödedik. Bu ihtarnameler işte gibi hareketler bizi de o düşünce içerisinden uzaklaştırdı. Kendisine de yine Serdal Başkan daha evvel konuştuğumuzu, artık ligin başladığını ve kadromuza düşünmediğimizi söyledi. O da çıktı işte, ben hiç bu aralarda hiç kendisiyle de görüşmemiştim. İşte başkan şu anda duyduğuma göre bunların hepsi yalan. Yani şahitli olan şeyler. E, bu profesyonellik tek taraflı bir şey değil. Eğer duygusal iletişimse yine tek taraflı bir şey değil. Sonuç itibariyle Ricardo'nun ömrü hayatındaki bütün kariyerinin en çok oynadığı kulüp Beşiktaş'tayken ben daha düzgün şekilde açıklamalarla ayrılmasını beklerken o tabii hedef olarak beni almış ama ben de kamuoyunun bilgilendirmek durumundayım.
Orman kulüp başkanlarının, yöneticilerin ve teknik adamların kamuoyu önünde hakemlerle ilgili yönlendirmeye yönelik açıklamaları ile ilgili federasyon başkanı ile görüşmeler yaptığını belirtti.
Şimdi ben e, bu e, mevcut federasyon gelmeden evvel kendilerini kamuoyu önünden ikaz ettim. Geldikten sonra da ifade ettim. E, hatta e, iki gün evvel de Sayın Federasyon Başkanı'nı aradım. Şimdi kamuoyu üzerinden e, demeçlerle bunlar başkanlar, yöneticiler, teknik adamlar, hakemleri baskı altına almak, hakemleri yönlendirme çabalarını önüne geçmezlerse herkes konuşacak. Ve bu biz buna spor adamı olarak sahip çıkmaya çalışıyoruz ama biz de bundan büyük zarar görüyoruz. Aynen bu şekilde de ifade ettim. Siz bunları uygulamazsanız biz de artık konuşma sürecine e, başlayacağız demiştim. Bunu dün artık deadline olarak kendisine de ilettim. Ya bu işi onlar kendi hukukları içerisinde çözecekler ya da e, artık kötünün prim verildiği bir noktaya gidecekse bu iş, biz de yani biz büyük bir camiayız, Türkiye'nin en büyük camiasıyız. Taraftarda şöyle bir algı oluşuyor. Efendime söyleyeyim, yönetim işte bunları konuşmuyor. Biz her yapmış olduğumuz görüşmeyi kamuoyunun önünde mi yaptığımızı zannediyorsunuz? Yani her mevzuyu kamuoyuna anlatacak durumda değilim. Ama biz bütün görüşmeleri, bütün ikazlarımızı yapıyoruz. Ee, hakemler bu şekilde özellikle yönlendirmeye gidip hocaların yani e, konuşmaları, e, başkanların konuşmaları, yöneticinin konuşmaları Türk futbolunu çok geriye götürecek ve marka değerini de düşüreceğini de söyleyeyim. Evet, son olarak kendilerine ifade ettik. E, hakemler hata yapıyorlar ama e, hep beraber bunu güzel bir lig haline getirmemiz lazım. Buna hizmet edecek tek kulüp Beşiktaş değil. Herkes edecektir. Bu dakikadan sonra da aynen federasyon başkanına söyledim. Bizim deadline'ımız bitmiştir. Yani son vermiş olduğumuz süre bitmiştir. Ya bu işi kendi yönetim kurullarında kanunlarla çözecekler ya da biz de aynen bu sistem böyle devam ediyorsa biz de bu sisteme uyacağız.